Karım, bitmedi mi hala nöbetin?
Çoktan bitti. Ama bakmaya doyamıyorum ufaklığa.
Alper'in doğum gününe de gidemedik. Ayıp oldu.
Biliyorum. Yarın uğrayıp özür dilerim. Ne kadar masum.
Öyle.
Ne olacak ona her gün?
Akrabalarına ulaşmaya çalışıyorlar. Biri çıkıp sahiplenecek
Ya da?
ya da sosyal hizmetlere verecekler. Bizim çocuğumuz yok. Onun anası babası yok. Hiç adil değil bu dünya.
Barış.
Sonunda uyudu ha.
Çok yoruldu, öyle uyudu kaldı. Ben de ellemedim.
Üniforma da ne yakışırmış be oğluma.
Öyle. Bir de asker olacağım diyor. Özel harekat olacağım diyor. Barış biliyorum daha çok küçük ama...
Biz büyüdüğünde ona nasıl söyleyeceğiz? Nasıl açıklayacağız ona öyle tek böbrekle sen asker olamazsın. Seni asker almazlar diye nasıl söyleyeceğiz?
Merak etme canım, merak etme. Doktor olur, öğretmen olur, mühendis olur. Ülkesine olan aşkını göstereceği bir yol mutlaka bulur. Yeter ki biz vatana millete hayırlı bir evlat yetiştirelim. İyi ki doğmuş benim oğlum.
İyi ki doğmuş. İyi ki doğmuş. Ben sözümü tutarım.
Demek Nizamoğlu. Ha? Bu itiraf çabuk olmuştu. Öyle değil mi Jennifer Hanım? Hı?
Ne sen? Sen beni salak mı sandın Ziya Cevran?
Hey genç, paranın üstü.
Sen bu çocuğu tanıyor musun?
Yo, ilk defa görüyorum. Su aldı. Paranın üstünü almadan da gitti. Döner herhalde az sonra.
Bu bana resimlerini gösterdiğiniz o iki kardeş vardı ya. Ya ben onlardan birini gördüm galiba. Heh, pe pe peşlerindeyim. Çarşıdayım komutanım.
Tamam Zühtü, fazla yaklaşma, hemen geliyoruz.